Tuz Gölü havzasında yetiştirilen Aksaray sarımsağında yüksek üretim hedefleniyor.
Bu sene verim ve rekolte yüksek. Yine geçen seneden daha fazla bir rekolte bekliyoruz. İşte hasata da yaklaşık bir, bir buçuk ay kaldı. Bu bir, bir buçuk ay sonrasında ilimizdeki sarımsak üretimi hasadı da yapılacak. Geçen seneki rekoltenin biraz da üstünde bekliyoruz inşallah.
Sarımsak ekim alanlarını inceleyen İl Tarım ve Orman Müdürü Bülent Saklav, üretimle Türkiye üçüncülüğünü hedeflediklerini belirtti.
Tabii ilimiz son yıllarda sarımsak üretiminde çok mesafe kaydetti. Türkiye'de hep ilk üç dört içerisinde olduk. Bu sene de inşallah üretimimiz çok yüksek. iki bin yirmi bir yılında yaklaşık on üç bin dekar alanda bir on bin ton üretimimiz ve Türkiye'de beşinci sırada bitirdik. İnşallah bu sene ilk üçe girmeyi düşünüyoruz.
İl Müdürü Saklav, Tuz Gölü havzasında yetişen ürünlerin kalitesine de dikkat çekti.
Bizim Tuzgölü Havzası'nda ürettiğimiz ürünlerin analiz miktarları birçok ürün e, çevre illere göre yüksek çıkıyor. Bu da önemli bir nokta. Sarımsak da bunlardan bir tanesi. Analizlerimizde hep yüksek mineral madde, selenyum oranı yüksek, germanyum oranı yüksek.